Kaç! Kaç!
Ucuz kurtuldu herkes.
Bir süre önce yıkımına başlanan Anakent İş Merkezi'nin bir kısmı bugün öğlen saatlerinde büyük bir gürültüyle çöktü. O anlar ise çevrede bulunan vatandaşlar tarafından saniye saniye kaydedildi.
Kaç! Kaç!
Kaç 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 kaç. En son yıkmalar gereken şey en baştan yıkmaya kalkınca bina komple aşağı geldi.
Zaten camı şey yapmadı, cam patlatmadı. Ben cam patlatacak dedim.
Çok çok büyük bir facia. Zaten görüntülerde çektik.
Büyük korkunun yaşandığı olayda çökme anında caddede yaya ve arabaların olmaması olası bir facianın önüne geçti.
Geldikleri günden beri tehlike saçıyorlar burada. Hiçbir tedbir almıyorlar. Araçlar geçerken araçların üzerine her gün taşlar düşüyor. Yani nasıl bir kontrolsüz bir şey? Hani ben kimseyi suçlamıyorum ama bu müteahhitin mutlaka denetlenmesi lazım. Nasıl buna müsaade ediyor? Hiç çok şaşkınım yani. Ve her gün burada can tehlikesi yaşıyoruz.